Evet, merhaba arkadaşlar. Hemen alalım şu botumuzu. Kankam karşı takım böyle. Çok güzel pik attılar. Bizim takım da güzel. Bakalım neler yapacağız. İki girdik Hüseyin'le. Hüseyin ne aldın lan? Ha. Redimizi hemen hızlıca alalım. Vur kardeşim, adamsın. İnşallah güzel maç olur. Çekişmeli maç olur. Keyif alırız biz de. Bir şeyler dönüyor. Kuleye mi çekti onu? Herhalde aynen. Hakan nasıl beceriyorsun bilmiyorum yani. Bunu Hylos'la. İlginç ya. Ne girmiş speli? Oo, şeyi de basmış. Allah kaptırıyorduk vallahi şeye bakarken. Hiç oraya oynamayacağım. İmkanı yok orayı kazanmamızın. ADC'de Melissa. Sana çok oynayacağım kanka. Seni biraz oyundan soğutacağım. Oğlum bir git lan. Ruh hastası mısın nesin? Git ormanını dön manyak. Seri seri alıyoruz işte. Allah Allah. Kankam geldim oraya, oynayabilirsin ona. Şuraya hop bir geçelim biz bir. Tertemiz oldu. Hiç hiç beklemiyordu. Hiç yani sıfır. Bu adam buraya gelecek herhalde. Şurayı hemen alacağım ben. Buna bir tur da oynayacağım hatta. Ben Hüseyin'i biraz rahatlatacağım. Buradan bir tur daha biz bunu bekleyelim sapık gibi kankam. Hadi kardeşim. Ya bu da bitti. Buna yapışırız biz. Ha. Rahatça buraya gelecek. İnşallah bir de buraya girer. Çok iyi oldu. Buradan çıkabilirsek daha iyi olacak. Sen var ya adamsın ya. Güzel kurtardın beni. İnşallah aynen çıktık buradan güzel. Sen adamsın. Çok güzel yerde geldi. Change'i keseriz baba, affetmeyiz. Burası onlar için satış. Dur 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 dur. Arkadan direkt devam. En arkadan oynamaya devam edelim biz. Bekle. Oğlum onu ben mi yedim ya? Vallahi ölüyorduk. Hiç zorlamayalım bence. Bir 100 nokta geldi oraya. <laughs> Adam tam atladığında, tam atladım diyorum. Tam vurduğunda atladım. Vallahi yapıştırıyordu biz böcek gibi yere. Aldık burayı da güzel. Bekle üstte bir tur daha oynayalım mı diyeceğim. O da öldü, o da öldü. Herkes öldü vallahi. Yapacak bir şey yok. Burayı hemen alalım o gelmeden. Bennett geliyor buraya. Kaşınma. Vallahi fena kaşıdım seni.
Oyunu kapatmak zorunda kalırsın. O kadar net bak. Yapışırım sana. Benim ormanımı elleme kardeşim. Ve hemen atayım, bir daha döner o. Ona bir selamünaleyküm çakacağım Bennett'e. Atarlı genç. Ta aşağıdan yukarı gelmiş. Nasıl yaparız? Change'i yakalarız biz. Bekle. Buradan tik geçecek şimdi. Change var lan orada. Allah belanı vermesin ya. Olmadı. Çarpım yok kanka. Yapma yanarız. Yapma. Yanarız. Çok kötü oldu. Çok çok kötü oldu vallahi. Hakan yardım edemem. Güzel oldu. Change kaşınma. Yemin ediyorum. Allah Allah. Kaşınma kardeşim. Buradan biz bir kaçalım. Vallahi oyunu sırtladık gidiyoruz gibi, bakalım neler yapacağız. ADC'yi bir tur daha oynayacağım. Ya çok gereksiz yere hiçbir yere girmeyeceğim. Sıkıntı maç dediğim gibi. Biz kendimizi sağlama bir alalım. Ha burada. At bakayım. Yok. Burada kim var? Tip varmış. Canı az. İndirdim onu. O bende. Allah belanı vermesin ya. Nasıl oldu o? <laughs> Allah'ım. Rezil olduk kankam dur.
An enemy has been slain.
Ne kadar mıyız onu? Yok. Ne yapıyor lan bu? O da rezil oldu. Herkes bir kolsuzluğunu ilan ediyor. Çık kardeşim. Geliyor adam. Arkadan indiririz bunu. Ama nasıl geçeriz? Dur onu düşünüyorum. Gel bakayım buraya bir. Buradan change geçecek. Biz bunu yakalayalım. Öldüm kanka, öldüm. Tamam güzel. Onun da ultisi yoksa. Çok iyi. Biraz çaldık gibi. Hüseyin inşallah sövmüyor kankam bana. Yo almayacağım orayı, almayacağım. Al sen orayı. Şu kaplumbağayı alırsak diyeceğim adam orada. Çarpım yok kanka. Sen onu bir darla, ben burayı alayım. Adam kaplumbağa için öldü gibi oldu. Adamsın. Oraya oynayacak o. Bakayım.
Hiç zorlamayalım. Ölmeye gerek yok. Bekle.
Initiate retreat.
Yo yo almayacağım gel. Almayacağım orayı da. Onu kim ki? Ormanı biz kestik değil mi? Ya da tankta mı kaldı acaba? Herhalde Hylos'ta kaldı o kill. Sıkıntı yok. Öldü mü öldü güzel. Şimdi şu ADC'yi bir daha oynayalım biz bir. Çok önde vallahi.
Been destroyed.
Hadi lan. Tamam canı az vur kankam onu. Ciddi misin ya? Şey yapamazdım orada. Cidden yapmak isterdim ama yapamazdım orada bir şey. Ya tik tik ulti atacak onu bekliyor arkada. Şurayı alalım biz. Kes burayı. ADC gelir herhalde buraya. Bakalım yok. ADC de altta.
An enemy has been slain.
Şu geçiş yolunu tutsak biz bunun oynar mıyız? Dur bakayım bir. Çok kötü fight dönüyor ya. Çok kötü oynadık da ultisini aldık. Güzelsin.
Has been slain.
Çok iyisin. Tamam. Onun ultisi yok. Onu var ya öldürürüm. Dur.
An enemy has been slain.
Ha, Lord'a girsek nasıl olur? Kankam geliyor. Tik geliyor. Çarpım yok. Şuna bir darla. Ulti atacak o geri. Yapma ya. Kanka ulti atacak ama ya. Giremedim ki. Giremedim. Yapacağım bir şey yok.
Enemy double kill. Legendary. Request backup.
Kestik iyi hoş da. Orada bir şey yapamazdım kankam. Valla dediğim gibi. Tik bekliyor. Eli orada. Aldım mı? Allah'ın cezası çar. Allah'ın cezası ya.
Been destroyed.
Taktı bana. Öleceksin oğlum öleceksin.
Under attack. Launch attack. Initiate retreat.
Seni de keserim. Vallahi acımam. Yok ederim.
Initiate retreat.
Çok güzel vuruyorum. Ya şu tike güvenmiyorum. Bekle. Şu tik bir gitsin yanımdan. Ben şu arkadan şu chain'i bir indireyim.
Initiate retreat. Our turret is under attack.
Yapma. Vallahi herkes bana oynuyor gibi hissediyorum. Niye böyle hissediyorum ya? Dur bir. Tam oyunu tersi yıkayayım. Buradan olmaz. Belli bu. Biz arkadan şöyle bir geçelim kankam şuraya. Tamam arkadayız. Hiç sıkıntı yok. Siz devam edin.
Killing spree.
Güzel.
Our turret is under attack. Double kill.
<clears throat> İyi güzel. Arkadan şeyi indirdik. Bütün dikkatleri dağıldı orada. Kankam bu şekilde oynayın. Sakın ama sakın önden siz girmeyin. Ya bekleyin, anladın mı? Sakin sakin bekle. Kendine pozisyon yarat. Takımın yarattığı fight'la değil. Kendi yarattığın fight'la oyna hele. Yoksa yok yani. İmkanı yok. Kendin yapacaksın bir şeyler.
Our turret is under attack.
O konumu kendin yaratacaksın. Mesela buraya biri gelecek. Change gelecek büyük ihtimalle diyecektim. Ya çok kötü atladım ya. Bazen de böyle kolsuzluğun tutabiliyor. Herkes beni kovalıyor. İnat ettiler. Şimdi bunların hırs yapması da oyunu satmalarına sebep oluyor ve orayı bizimkiler sattı. Bak %90 veriyorum. O fight gitti. Bizim minyon tutmamız lazım. Bak o fight gitti baba.
Shut down.
İmkanı yok.
Ally has been slain. Initiate retreat. Ally has been slain.
Yok sur falan değil de. Tutar mıyız? Nasıl tutarız?
Our turret is under attack.
Kanka. Ya Allah'tan gelmediler vallahi. Bitirebilirlerdi belki.
Our turret has been destroyed.
Vallahi oyunu vermeyelim ya. Allah aşkına şu oyunu vermeyelim.
Enemy has slain Lord.
Biraz adamları dağıtmam lazım. Biz buradan bir gidelim. Buradan büyük ihtimalle Bennett gelir zaten. Çok iyi. Var mı bakayım gelen giden. Bir görüş alayım. Oğlum sen bu çocuk ruh hastası ha. Kes kankam onu bir. Tamam iyice dikkatlerini dağıttık. Bekle. Buradan change mi gelir? Kim gelir orada?
Ama Bennett geliyor, gördüm onu.
Our turret is under attack. Our turret has been destroyed.
Es baba. Oğlum seni kafanı patlatırım, çocuk akıllanmadı ya.
Our turret is under attack. Turret has been destroyed.
Buradan devam eder misin?
Inhibitor turret is under attack.
Ölürsün. Gelme, ölürsün. Allah Allah. Harika maç dönüyor ama. Keyif alıyorum yani ha.
Is under attack.
Ölmemeyi yemin ettik. Çok iyisin be. Güzel. Milyon milyon. Alo.
Under attack.
Change'i keselim. Yok. Change'i de kesemiyoruz. Oğlum ölürsün. Alo. Hop. <laughs> Adamlar var ya.
Under attack.
Kesmek için her şeyini yapıyor şu an ya. Her şeyini kullanıyor. İnşallah ölmezsiniz orada. Vallahi oyun biter. Hiç ölmeyin, ölmeyin, ölmeyin.
Hang in there.
Lütfen ölmeyin.
Hang in there.
Tamam, güzel fiskesi gitti. Ben bir görüşü atalım. Ha, ADC burada. Bekle.
Inhibitor turret is under attack.
Tamam, çok iyi.
Legendary!
Devam eder mi? Bakayım. Yok. Biz biraz oyunu dağıtalım dediğim gibi. Şimdi arkadan tek tek indirmemiz lazım. Kankam. Bunlar satıyor. <laughs> Adam girdi vallahi. Dur dur, gel gel. <laughs> Allah'ım yarabbim. Ya şu hello. Ne diye? Heli kesin. <laughs> Adam var inat etti. Böyle bir şey yok ya. Çok iyi. Kesemezsin kardeşim. Bekle. Oğlum aldılar mı lan? Vallahi görmedim. Benim hatamdır.
Legendary. Launch attack.
Benci keseriz burada.
An enemy has been slain.
Geç bakayım babacığım burada.
Initiate retreat.
Change bekliyorum kanka.
Our base is under attack.
Çok iyi.
Legendary.
Mükemmel oynuyoruz. Vallahi elimden geleni yapıyorum. Daha fazlası yok yani, anladın mı? Şako gibi diyor adam vallahi. Şimdi burada birim var lan. Şimdi biz nasıl yakalarız, nasıl yakalarız? 13-0 olduk da bir faydasını göremedik yani. Takımda bir eksiklik var, ben anlamadım. İndiriyorum hala olmuyor. Öyle yapıyoruz olmuyor. Böyle yapıyoruz olmuyor. Çok iyi, tamam. Bir kere de bizi öldürek ya ilk kez. Ver bakayım bana bunu. Almışız zaten, bir de aldık. Bekle kankam, bekle, yakalayacağım, bekle. Aşağı bir tur iteceğim ama.
Ally has been slain.
Ölmeyin lan.
Enemy double kill. Enemy triple kill. Enemy maniac. Our inhibitor turret is under attack.
Oyun bitti ya.
Has been destroyed. Our base is under attack.
Vallahi elimden geleni yaptım. Biterse de yapacak bir şey yok. Tuttular ama. Allah aşkına, Allah aşkına bitmesin ya. Ölme ya, ölme. Çok iyisin ya, tamam. Ya şu oyunun, tamam mı? Şu oyunun 13-1 skorla böyle olmaması lazım ha. Ben anlamıyorum. Bir şey eksik ya. Bize gelen mid eksik kankam, belli işte. Mid eksik yani. Tamam, şu lordu ben çalarım, bekle. O güzel, kimse yokken yaptı. Güzel.
Of. Oyna lan. Vur.
You have been slain.
Yakalayamazsın kankam. Zorlama.
Initiate retreat.
Çık geri, çık geri. Yakaladı mı lan? Adamsın ya. Onu da kes bari. De onu kesemezsin kanka. Mümkün değil. Kesti mi? Kesmiş olabilir. Sen adamsın ya. Vallahi adamsın. Al ordu.
Gather at the Lord.
Kim var? Change var. Ölme de. Change'e dikkat et. Change var.
Initiate retreat.
Harika ya. Tamam. Oh Allah'ım çok şükür. Bekle kardeşim, adamsın be. Vallahi adamsın. Al şu lordu. İç şurayı.
Request backup.
Böyle bir maç yok. Gene geldi lanet hero. Çok iyi ya. Tamam. Tamam baba. Hataya hiç gerek yok. Güzel.
Ally has slain Lord.
Gel buraya, gel buraya, gel buraya. Alsaydın keşke. Ben alsam daha iyiydi be kankam onu. Şimdi benim change'i teklemem lazım. Ama şöyle yapacağım. Savunma diyeyim. Şunu ver. Change neredesin? Buradan bir görüş versene, bir hata yap ya.
Initiate retreat.
Çok güzel. Tamam. Tamam, kule yok mu burada? Şey, kule yok mu diyorum. Minyon yok mu burada? Dur. Lord da gelmeyeceği tuttu şaka gibi.
Ally has been slain.
Hakan niye öyle bir şey yaptınız ki?
Initiate retreat.
Aç burayı, aç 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 aç. Onu keseriz baba.
You destroyed a turret.
Gel.
Launch attack. Initiate retreat.
Mükemmel maç ama çok keyif aldım.
Your team
İnşallah kazanırız, daha da keyifli olur. ADC orada. ADC tekleyebilir miyiz acaba?
Initiate retreat.
Onu tekleyemeyiz biz ya. Ultiye basar direkt. Ona yapacağım benim bir şey yok. Bunu ver. Tamam, çok iyi. Şimdi şöyle yapalım. Şunu da alalım.
Sıkıntı yok diyeceğim. Ver baba bana bunu. Çok iyi. Vallahi çok iyi. Bekle.
Request backup.
Lord var bir daha. Burada biri var mı? Belki alırdık şeyi de. O ölmeyin ha. Aman diyeyim. Çık geri. Lord var, bekle. Adam orayı itiyor. Çok güzel yapıyor. Adamsın.
Lord.
Geldim Lord'a. Vur kardeşim vur. Vallahi kazanmamız lazım. İki takım da güzel ama. Aha sattı. Gel buraya.
Slain Lord.
Çok iyi ya. Tamam, çok güzel. Biter kankam, biter ya. Arkadan geliyorum. Tamam, canı azalsın. Ha, kesti lan, adamsın. Bir change var. Öldük ya. Net öldük burada. Vallahi gelirsen satarsın. Güzel. Artık bitsin şu oyun ya. Böyle bir maç <laughs> yok yani, anladın mı? Filmlerde böyle aksiyon yok lan. Bitsin kardeşim. Bitir bitir hakkımız. Lord da gelmiyor ki. Lord da gelmiyor. Doğa rüzgarı var mı? Bakayım bir. Doğa rüzgarı diyorum ya. Süresi var mı? Var ya süresi. Şey yapalım o zaman. Nerede o? Ha. Kış tacı yapalım daha iyi. Ulti atar kankam, acımaz ki. Bekle bir daha gireceğim. Allah basamadım bile. Vallahi şeyi bile basamadım ya.
Initiate retreat.
Oy oy, nasıl yaparız nasıl yaparız? Cidden hiç fikrim yok. Ver bunu da. Kim vurdu o kadar ya? ADC var tabii, nasıl vurmaz?
Destroyed a turret.
Maç bitmiyor vallahi, şaka gibi. Maşallah var maçın.
Bitmiyor yani. Vallahi bitmiyor ya.
Initiate retreat.
<clears throat> Kankam keyif alıyorsan bir like atarsan çok çok mutlu edersin beni. Harika maç dönüyor yemin ederim böyle bir maç yok. Güzel oynuyoruz. Gayet güzel oynadık hatta. Şimdi bir lord daha var. Orada bekleyin. Bizim Change'i düşürmemiz lazım. Change düşüyor. Bu sefer Melissa doğuyor. Melissa düşüyor. Change doğuyor. İkisini aynı anda böyle vurup bitirmemiz lazım bizim. Başka ihtimal yok. Bekle. Oğlum şuraya itin lan. Bekle. Redinizi alın kankam böyle durumlarda. Harbi iş yapıyor derken derken derken. Bunu bir indir. Ölmeyin lan. Bekle. Çok iyi oldu. Yok. Adam inat etti beni kesecek. Güzel oynadı. Gel ölsem de kes şunu. Tamam güzel. Kim var? Change mi var? Yanaşsana bir. Yanaş da beynini patlatayım bir. Tamam güzel. Gel buraya. Gireceğim bitecek bu kadar. Oha abi oha. Minyonun da içinden geçti lan. Çok iyi. Aa yürüyemiyorum. Ah be kardeşim. Yine öldüm, oyun bitti. Kanka mükemmel maçtı. Aşırı keyif aldım. Sen de keyif aldıysan bir like atıp abone olursan çok çok mutlu edersin beni. Skor tablosunu gösteriyorum. 60 olmuşuz. Dediğim gibi yerimize sayıyoruz. Oyuna zaten giremiyoruz. Mesela şöyle oluyor benim şu an video atma şeklim şöyle. Bir gün giriyorum. 2 günlük video çıkıyor. Ertesi gün girmiyorum. 2 günde bir giriyorum oyuna. Ama yeni sezonda böyle olmayacak. Her gün aktif. Sıralama 1'e oynayacağız. O zaman maçlar daha güzel gelecek. Elimde soğuk. İlk maçım, ikinci maçım herhalde. Oo çok güzel. Vallahi çok iyi. Yine de 38'mişiz. 5700 M var 66 gelmiş. Çok çok güzel. MVP de bizde 17-4 mükemmel. Herkesin eline koluna sağlık. Hasar tablosunu gösteriyorum. %31 mükemmel bir hasar. Kankam beğendiysen like atarsan bir de yorum atıp destek olursan çok çok sevinirim. Görüşmek üzere. Allah'a emanet.